Değerli basın mensuplarımız, bugün hayırlısıyla 49. basın toplantımızı yapıyoruz. Bugünkü basın toplantımızın başlığı Cemmu-Keşmir sorunu ve Gulca katliamına yönelik sessizlik nereye kadar şeklinde olacaktır. Basın toplantımıza başlamadan önce Kahramanmaraş'ta 6 Şubat 2023'te merkez üssü Pazarcık ilçesi olan 7,7 büyüklüğünde deprem meydana gelmişti. Çok sayıda bina yerle bir olurken bu kez merkez üssü Elbistan olan 7,6 büyüklüğünde bir deprem daha yaşandı. 11 ilimizi etkileyen 6 Şubat depreminin birinci yıl dönümünde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalan ailelerine de sabrı cemil diliyoruz. Değerli basın mensupları, burada ifade etmek istediğim önemli bir hususu da belirtmek istiyorum. Yerel seçim arifesine girdiğimiz bu günlerde depremin seçim malzemesi olarak kullanılmaması büyük önem taşımaktadır. Depremin üzerinden bir yıl geçmesine rağmen çadır ve konteynerlarda zor şartlarda barınmaya çalışan vatandaşlarımızın bir an evvel kalıcı konutlara yerleştirilmesi için gerekli adımların atılması, iktidar ve muhalefet partilerinin bu konuda özverili olarak yeknesak politikalar içerisinde olmalarını arzu ettiğimizi ifade ediyoruz. Bilindiği üzere deprem felaketi sadece Türkiye değil, Uzak Doğu ülkelerini de ve birçok ülkeye de etkileyen bir doğal afettir. Biz bir ay önce Tokyo'daydık. Tokyo'dayken de deprem oluyordu. Orada biz hissediyorduk. Fakat alınan tedbirler ve binaların sağlam, depreme dayanıklı olması nedeniyle oradaki Japon vatandaşlarda hiçbir heyecan ve normal hayatın akışı gibi bir durumu görünce ister istemez Türkiye'de de benzer şekilde artık altyapının güçlendirilmesi ve kaçak yapılaşmanın önüne geçilmesi, depreme dayanıklı konutlar konusunda hiçbir taviz vermeden gereğinin yapılmasını beklediğimizi ifade etmek istiyoruz. Değerli basın mensupları, Bugün 5 Şubat Cemmu-Keşmir Dayanışma Günü ve bugün 5 Şubat 1997 Gulca katliamının yıl dönümüdür. Bu münasebetle İslam coğrafyasının kanayan yarası konumundaki Cemmu-Keşmir sorunu ve Gulca katliamın yeniden gündeme taşınması ve dünya toplumunun konuyla ilgili duyarsız kalmaması için hükümet, siyasi parti yetkilileri ve sivil toplum örgütlerine büyük görev ve sorumluluk düşmekte olduğunu ifade etmek istiyoruz. Bilindiği üzere işgal altındaki Gazze'de Siyonist İsrail'in soykırımında olduğu gibi Keşmir'de de 1990'dan itibaren 100 bin Müslüman Keşmirli şehit edilirken 150 bin sivil gözaltına alındı ve bunlardan 8500'ü gözaltında öldürüldü. Gözaltına alınan 12 bin kişiden ise şimdiye kadar hiçbir haber alınamamıştır. Müslümanlara ait 110 bin yapı yıkılırken 11.170 kişi ise ne yazık ki tecavüze uğradı. İngiliz sömürgesinden sonra oluşturulan 370. maddeye göre Cemmu ve Keşmir ile ilgili özel şartlar gereği bu eyaletin kendi anayasası ve kendi bayrağı mevcut olmasına ve sorunun Birleşmiş Milletler nezdinde çözüm yolunda Birleşmiş Milletler yetkililerin adım atması beklenirken Hindistan'da Nisan 2019'da yapılan seçim sonucunda iktidara gelen Modi'nin Hindutva milliyetçiliğini tetikleyerek seçim öncesi vaat ettiği 370. maddeyi lağvederek Cemmu-Keşmir'i Hindistan'a ilhak etmesi elbette ki gayri hukuki olup yok hükmündedir. Nisan 2024'te düzenlenecek olan genel seçimler öncesinde Hindu milliyetçisi Modi ve ittifakına karşı Kongre Partisi'nin lideri Rahul Gandhi'nin öncülüğünde sol ve sağ kanattan 26 siyasi partinin oluşturduğu Hindistan İttifakı'nın kangrenleşmeye yüz tutan bu soruna Birleşmiş Milletler'in öncülüğünde bir çözüm bulunması konusunda yapıcı bir politika izlemeleri hepimizin beklentisidir. Cemmu-Keşmir konusunun ancak plebisit ile çözüme kavuşturulabileceğini biz yıllardan beri önermekteyiz. Zaten Birleşmiş Milletler'in de Bu konuda plebisitle ancak çözüm olabileceğini ve orada Cemmu-Keşmir Müslümanlarının kendi iradeleriyle karar vermesi gerektiği konusunda bir konsensüs oluşmuştu. İnşallah en kısa sürede de bir karar metniyle bunun fiilata sokulmasını beklediğimizi ifade etmek istiyoruz. Değerli basın mensupları, keza Doğu Türkistan'ın Gülce kentinde 5 Şubat 1997 tarihinde Ramazan ayının son günlerinde Kadir Gecesi münasebetiyle bir araya gelen Uygur Türk'ü kadınların Kur'an-ı Kerim tilaveti yaparken tutuklanmaları üzerine Gülce halkının 5 Şubat 1997 tarihinde sokağa dökülerek tutuklama kararını protesto etmeleri üzerine Çin polisi barışçıl eylem yapan sivil halk üzerine rastgele ateş açarak katliama neden oldu. 5 Şubat 1997'de baş gösteren protestolar sırasında yüzlerce Uygur Türk'ü Çin polisi tarafından şehit edildi, binlercesi yaralandı ve 4000'in üzerinde Uygur Türk'ü gözaltına alındı. Gülca'da yaşanan katliamın üzerinden 27 yıl geçmesine rağmen Çin hükümeti Gülca katliamını bağımsız kişi ya da kurumlar tarafından incelenmesine bugün hala izin vermemektedir. Gülca katliamında şehit olan Uygur Türk'ü kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Çok teşekkürler efendim. Bütün basın mensupları kardeşlerimizi sevgi ve saygıyla ve muhabbetle kucaklıyoruz. Çok teşekkürler efendim.